Bir de cins kısrakla evine tamir istiyor.
Becidir de hiçbir şey istemiyormuş.
Bunca mal ve sultan alır be. Yanım yanık. Köz oldu şuram.
Kabul et öyleyse.
Edeceğim. Elif her isteyişinde başlar. Ne demekten bu ihtiyar düşecek kapı. Bekleyecek halim mi kaldı?
Nasihat ediyorum kendime. Emme çulsuzun birisin. Bu sevdadan vaz, Elif'i sana vermez Osman emmi diyorum. Diyorum ya, dinleyen kim?
Belli mi olur? Ya kızın da gönlü sendeyse?
Bir ümidim o ya zaten. Tarlada yolda rastlaştık mı durup bakıyor. Allah bilir.
Konuşsan ya Elif'le.
Bilmez gibi konuşma be yanık. Kaç söylemedim mi? Halim böyle böyle demedim mi?
Bir daha de. Razı edene kadar peşini bırakma.
İş Osman emminin razı olmasında Elif olmaz diyor. Dedem bil.
Köye dönüşü yakın. Çık yoluna, halini bir daha anlat. Kız üzeyim derken bir de bakar sevdalanı vermiş.
Üsteleme gari Murat. Dedim diyeceğim.
Etme, bakışın duruşun her bir halim benim gibi. Sen de gönüllüsün bana.
Gönüllü olacak iş değil bu. Bilemem ben, o bilir. O ne derse o olur.
Elif, sensiz edemeyeceğim.
Dedemle konuş bir yol.
Kabul etmez biliyorsun, başlık diye beni. Osman emmi nerede?
Köyün altında, harman yerinde.
Versin.
Allah razı olsun.
Bir elini öpeyim diyecektim Osman emmi.
Elimi mi? Ulan durup dururken mi? Hadi öp bakayım.
Dedim ki Elif'i Allah'ın emri.
Öz! Ulan sen kimsin, Elif kim?
Fakirim ama huyumu kalbimi bilirsin Osman emmi.
Lan laf bunlar, karın doyurmaz. Benim bir ayağım çukurda gayrı, Elif'imi pesperişen bırakamam ortalığa.
Ağrısı öbüründe taşırım onu. Evelallah bir gün kötü gün göstermem.
De gidi oğlum de, neyle, neyinle, ne otun var, ne toprağın, ne de ağacın.
Benim gibiler evlenmiyor mu sanki?
Git başka birini bul evlen. Severim ama Elif'imi daha çok severim. Hadi Murat git, git de kalbini kırdırma.
Ben yanığım emmi, o da boş değil bana, besbelli bir şey.
Tövbe de, ülen günahına giyme, bana dayaktan geberttiğime kızı.
Yo, hayal benimkisi, doğru baktığı yok.
İki çıplak bir hamama, açlık yokluk başladı mı ikiniz de ziyan olursunuz. Bir de çocuk geldi mi, hadi git de bu lafları etmemiş olalım. Anasız babasız büyüdü Elif'im, gün görmedi,
Buyur.
Ha? Kuyuda soğut dediydim suyu.
Soğuttum. Soğuttum ama tez istedin ağam.
Hadi bir de lokuma.
Baş.
Helva da al.
Hadi lokum al.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Geldi seninki.
Oo, Elif'inki.
Bak hele.
Ya gidip istemiş Osman emmi'den.
Duydum.
Duydum. <laughs> Üçünü vereceğim iş başlık diye.
Bir de konak.
Talala.
Az değil mi?
Çok, çok ya. Bir insan bunca zengin oldu mu şaşırır, sapıtır böyle. Hepsini dağıtı. Lan haddini bilmez sersem.
Bakmaz haline yırtar çulunu.
Elif'le ben evleneceğim, karım olacak. Hepinizin hanım ağası olacak. Bir daha lafını ettiğini görem halin dumandı.
Elif'in gölgesini görsen basmadan savuşacaksın.
Hadi defol. Heh, Elif'miş. O ancak bana layık lan, sürü köpeği.
Garibin biri işte, dövsen olmaz, işten kovdursan şanına yakışmaz.
Osman emmi haberle, sabah tarlaya gitmesin.
Biliyor.
Seni vermek ne gelime. Bir dövmediği kaldı.
Onu da biliyor.
E daha ne? Şimdi ne diyeceğiz?
Ne yapmamı istiyor?
Gel kaç bana.
Kaçmak mı? Allah etmesin.
Tahir'i alacakmışsın.
Dur.
Tahir Ağa dinler mi? Her türlü kuvvet onda.
Herkesler bilir, ondan çekinirler.
Çocuk olma, kandırma kendini. Tahir'den her kahpelik beklenir.
Bir gören olur. Git gari.
Elif.
Elif yok mu emmi?
Tarlaya gönderdim, seni de ben bekleyiverdim Dülkadiroğlu. E buyur otur bakayım.
O da olsaydı keşke duya hoşlanıveriydi. Ne istiyorsan kabul Osman emmi.
Neye karşı?
Elif'e be! Daha önce dikleşiyordum ya, vazgeçtim. Kızı nasıl büyüttüğünü hep bilip dururuz. Hak ettin gari. O malı da, altını da.
Kendime istemiyorum ki, onlar da Elif'imin.
Neymiş o?
Bakarsın koca evinde yapamaz dönüver lazım.
Yamansın be Osman emmi.
Yok, ihtiyarım. Bu yaşta daha bir tedbirli oluyor insan.
Her neyse. İstediklerini bugün yarın gönderivereceğim. Bir haftada düğün yapıverem.
Nafile vermem Elif'i sana. Vermem. Bundan malından şüpheliyim, kusura kalma.
Şimdi gidip getirem. Hemen kendim gidip getirem.
Öyle değil, o kazanç helal değil diye düşünüyorum da.
Osman ağzından çıkanı kulağın.
Gidi Tahir'de. Allah kazanı verdiniz hepsini.
Diyelim öyle. Ne zararı var?
Hayretme. O masumların ahı kalma. Elif de böyle düşünüp durur.
Bağla seninki. Vermek için ne edeceğini bilmiyorsun emme. Alacağım.
Hele zorlukla hiç vermem, beni tanırsın.
Kes sesini lan!
Rezil bunak, dönek kerata! Derin değilse verme! Duymayan mı kaldı? Alamazsam itibarım ne olur, bir düşün. Dülkadiroğlu Tahir'in namı ne olur lan? Ben Çavdarlı'nın Murat değilim. Bunu böyle biliver. Aklına ne koydunsa yaparım. Elif'i gene sen vermiş o da, köylünün yanında adam muamelesi gör. Yoksa ecelin olurum Osman emmi, ecelin!
Ah! Bak böyle, yıkanıyorum işte.
Elif, aklını gözünü aç. O Tahir'e kaptırmam seni.
Gelme üstüme.
Ben kahredeceğime o çeksin acıyı.
Söylenip durma, bakma öyle.
Kulum!
Hey Murat!
Kurbanım, dedem uğruna yakma kendini. Beni de yakma. Dur hele.
Bırak elimi!
Elif.
Bırak dedim, canım acıyor!
Elif.
Bırak!
Tahir olmasa başkası olacak. Bir umudum olsa beklerim ama yok.
Bırak beni, konuşacağım dedemle. Belki razı ederim.
Bana vermez seni, mümkünü yok.
Murat!
Elif. Elif'im benim. Elif. Benimsin gari. Allah şahidim bir çabuk nikah edeceğiz. İstersen gideriz buralardan, hemen gideriz.
Çekil, değme bana. Allah cezanı versin Murat. Yıktın beni, perişan ettin.
Elif, ben seni...
Konuşma. Adın batsın, sesin sönsün.
Elif.
Belki de varacaktım sana. Düşünüp duruyordum. Çare arıyordum.
Elif'im.
Gari bitti. Gari düşmanım sana. Bana ettiğin kötülüğü yanına koymayacağım.
Elif.
Defol!